Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer işte. Bugün arkadaşlar eğlenceli bir oyunla karşınızdayım. Beast Battle Simulator oynayacağım. Yaratık savaş simülasyonu ya da canavar savaş simülasyonu olacak. Simülatörü isterseniz başlayalım. Daha önceden buna benzer oyunlar oynamıştım ama bunda çok çok daha fazla şey var. Az bir şey baktım. Birlikte keşfedelim isterseniz. İlk önce bir haritamızı seçelim. Böyle yeşillik mi olsun, savaş arazisi mi olsun, yoksa güneşlik gün batımı bir yer mi olsun bilemiyorum ama birbirinden şey Kolezyum olsun ya. Roma'da Kolezyum'da gladyatör gibi savaştıralım. Baştan küçük savaşlar yapalım, ardından büyütürüz. Şimdi hayvanlar var. Köpekten tutun file kadar, gorile kadar, aslana kadar her şey var. Bufalolar var. Yok yok zebra var. Ostrich ne bilmiyorum. Kurt falan var. Kanguru var. Eşek var. Bir 10 tane de dinozor var. Bir tek T-Rex'i biliyorum burada. Diğerlerini de yani Raptor'ı biliyorum, duydum. Bakalım şimdi nasılmış. Baştan hayvanlarla başlayalım. Şöyle filler. Şöyle birbirinden biraz uzak koyalım. Bakalım bir savaşı görelim. Bu arada biraz ketçaplı savaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi siyah tarafa geçelim. Karşısına ne koyalım? Bak en güçlü filler zaten 800 veriyor. Yok daha başka giderek ucuzluyor. Fillere karşı <laughs> eşekler olsun. Eşeğin de gücü çok azmış ya. Şöyle. Yok eşek arkadaş kaç. Şöyle yapalım eşeklere. Şöyle biraz yukarıdan bakalım. Şöyle yapalım eşeklere. Buradan arkadan da saldırsınlar eşekler. Yani takım değeri 52 tane unit olmasına karşın yani 60 tane eşek. 65 eşek. Hadi 5 bile karşı 65 eşek, bakalım ne yapacak. Savaşı bir izleyelim. Eşekler manyak çıktı sayın seyirciler. Filler yalnız ezdi ha. Eşekler manyak çıktı ya. Ölümüne saldırdılar. Ben böyle eşek görmedim. Bir tek bu kaldı. Bu da zaten yolcu yok. Orada bir tane var. Sen yaşıyor musun? Yok, yaşamıyormuş bu. Filler efsaneymiş. <laughs> Evet, ışık takımı kazandı diyor. Şimdi şunları bir kapatalım. İki tarafı da clear yaptık. Tamam. Şimdi ben ama şunu beyaz takım olsun yine filler. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım fillere karşı kimler? T-Rex. Filin rakibi T-Rex'tir ya. Şöyle rakibi değiştiriyoruz. Bak. 1, 2, 3. Hazır mıyız? Başla.
Bak bak, kafa kafaya verdiler. T-Rex'ler şu an en iyi T-Rex'ler. Tyrannosaurus Rex. En saldırgan, en kuvvetli dinozorlardan başta geliyor. Şimdi T-Rex'leri o zaman şeye geçirelim. Beyaz takıma geçirelim. 1, 2, 3. Siyah takıma da ondan daha... Aa, bu nedir? Hadi bakalım. 2 tane yapalım. Bence bunun değeri çünkü çok yüksek. Ama beyaz takım yine daha yüksek oldu ya. Siyah takıma bir de dinozor. Arkaya da bir tane sinsi raptor atalım. Yani başlasın bakalım. Bak Raptor'a doğru gidecekler. Oha. Oha, acımadılar. Efsane. T-Rex Mirex dinlemedi bu gençler. Şimdi silelim. O zaman şimdi şu Spinosaurus. Bayağı büyükmüş bu. Neydi o dinozor filminin sonuncusunda vardı. En güçlü olarak bunları koymuşlardı. Bakalım tanka karşı ne yapacak? 1, 2, 3. Ama tankın değeri çok oldu ya. Dinozor takımı biraz güçsüz oldu. Dinozorlara şöyle beyaza gel. Değerlere bakıyorum da. Yok arkadaş. Yani hala tanklar çok önde. Şöyle etrafını sarsınlar bakayım. Bak değerleri görüyorsunuz değil mi aşağıda arkadaşlar? 20.000'e 24.000. Tanklar alır mı acaba? Tankın teki patladı. Şöyle yukarıya çıkalım biraz. 2 dinozor kayıpken 3 tank gitti. Dinozorlar çok iyi çıktı ya. İki tarafı da temizle. Şimdi daha küçük savaşlar yapalım. Mesela kurtlar. Kurtlar olsun şöyle. Wolfpack. Kaç tane? 30 tane kurt. Karşısında Ostrik ne ya? Ha şey, deve kuşu. Hijyan. Hijyana. Şu neymiş? Çakal. Vay. Çakalları iki sıra yaptım yalnız. Yani 64 çakal. 30 kurta karşı 90 çakal yapacağım. Tamamdır. Hazır mıyız? Şöyle biraz yaklaşalım. Birazdan da ateşli silahlara geçeceğim. Çakallar sizi.
Oğlum. Kurtlar ayrılmayın birbirinizden. Pek halinde, sürü halinde saldırın. Çakallar kazanacak galiba. Çakallar efsane çıktı ha. Tek dalmazlar zaten teke tek. Baksana kaç. Kurtları mahvettiler ya. Çok haksız rekabet oldu. Ya kurtlar kazansın isterdim ya. Ben kurtları daha çok seviyorum. Açık ve net söyleyeyim. Şimdi bu tarafı da bir temizle. Kurtların yerine bufalo koyalım. Şöyle. Bakalım bufalo olarak karşı ne yapacaklar. Tam bir National Geographic dizisi olacak. Takım değerleri 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 45 yapacağım. Ki değerleri benzer olsun ama bunların boynuzları var. 46 oldu ya. 47 oldu. Bir tane daha koysam 48 tamam. Şu an bak rakam olarak eşitler. Her yer headshot. Yalnız sırtlanlar çok adi yaratıklar ya. Normalde tek başlarına korkak yaratıklar. Aferin be. Bufalolar aldı da bazı bufalolar ne oluyor anlamadım. Dönüp dönüp duruyorlar. Evet, son sırtlanlar da Mortingenstraße son kaldı. Oha, kafa kafaya vurdular. Kim kazandı? Yani bufalolar kazandı. 2, 2, son 2, 3 tane kaldılar ha. Geri kalan hepsi gitti. Takılmayan kaldı mı? Yok. Şu, aman şöyle gel. <laughs> Aslanlara bak. <laughs> Şimdi gorillere ne takalım? Gorillere de lazer verelim mi? Kafalara takıyor bir de lazeri. Şöyle arada takmayan kaldı mı? <laughs> Lazer. Vallahi tam fantastik bir şey oldu ha. Gorillerin kafada lazer, aslanlarda bir de çift ikişer ikişer minigun. Sizce kim alır? Ben goriller alacak diye düşünüyorum ama belli olmaz. Bakalım lazer mi? Yok, aslanlar alıyor galiba şu an. Değer olarak çünkü aslanlar şu an çok iki kat fazla neredeyse. Bakalım göreceğiz. Aslanlar hiç acımadılar. <laughs> Dur bakalım. Gorillerin yanına ne ekleyelim? Ayı. Arkadan da ayılar saldırsın. Değer şey olsun. Ayılara ne takalım? Ayılara da dur shotgun verelim. Pompalı.
Yani şu an değerler yaklaştı. Ama ben bir iki tane daha ayı koyayım. Neredeydi ayı? Black Bear. Bir de kara ayı. Şöyle 30 olacak. Ay dur sen çık. Sonra silah olarak size de dur shotgun pompalı vereyim. Bakın para değerleri yaklaştı. Aslanlar yalnız ortada. Bakalım ne olacak. Ayılar coştu. <laughs> Ayılar coştu ama haksız rekabet vardı. Etraflarını sarmışlardı. Şimdi şunları bir temizleyelim. En büyük dinozorları koyuyorum şu an arkadaşlar. En büyük yılan dinozorlar ve en büyük <laughs> yürüyen dinozorların üzerlerine dinamit koydum. Şunları da Flame Tower ekleyebiliyor muyuz? Ha yok, Flame Tower buna koydu. Hadi bir tane de Flame Tower koyalım. Yılan dinozorları koyamıyor. Aha koyduk. Ateş saçacaklar bunlar. Yalnız eklemek çok zor ya. Neyse iki tanesi ateşsiz olsun. Hı. Tamam koyduk, tamam süper. Şimdi karşı tarafa ne yapalım? Tamam yakından ateş ediyormuş. Tamam sıkıntı yok. Karşı tarafa direkt Flame Tower direkt koysak olmaz. Tank koyalım ya. Yalnız tanklar çok güçlü ki. Bir tane daha tank koydum. Tanklar alacak muhtemelen ama. Bakalım dinozorlara karşı tanklar ne olacak? Yana yana yaka yaka geliyorlar. Tanklar çok değerli ama gereksiz pahalı. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ortadaki tanklara kimse saldıramadı. Yakıyorlar ama tanklara bir şey olmuyor. Üzerinizdeki dinamitleri patlatın. Şu anda ben de kontrol ediyorum bu arada. Edemiyorum pardon. Ediyorum dedim ama. O zaman intihar görevi. Yok bana mısın demiyor. Şunu alayım. Tanklar ateş edemiyor zaten şu an. Hop güm. Sucuk olduk. Gitmiyor ki doğru düzgün. Hareket etse. Şimdi hangi... Bir tane yılan da duvara saldırıyor. Öbür yılan da sokmuş galiba. Tankı yılan sokmuş. <laughs> Oğlum kontrol çok zor lan. Dönüyor bu. Yok patlasa da bir şey olmuyor. Çatlasa da bir şey olmuyor. Çok alakasız bir savaş oldu. Tıs. Tıs.
Ateşe yakayım mı? Ateşe yakayım mı? Alttan hafif ısıtayım. Yok, tanklar vuramıyor yalnız şu an. Dur bir tanklara geçelim. Çık şundan be. Tankı kontrol ettirtmiyor. Tanka versene kontrolü. Ben tank kontrol etmek istiyorum. O zaman dur, patlıyoruz. Arkadaş çatlasa da patlasa da bir şey olmadı ya la. <laughs> Son bir savaş daha yapalım. Bütün savaşları bitirecek son bir savaş. İnanılmaz ilginç, inanılmaz garip bir savaş olacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım açıkçası. Bu tarafta rinolar, söyleyin şunu, gergedanlar ve minigunlarıyla birlikte. Asıl karşı tarafta kim var? Tahmin bile edemezsiniz. Sharknado <laughs> diye filmler vardı. Garip garip. Dur şunu şey takamamışız bir tanesine. Ne takmıştık bunlara biz? Kanon taktık. Kanon yazıcı taktık. <laughs> Top atacaklar. Köpek balıkları yalnız top atacaklar. İlginç. Köpek balıkları sayacağız 25 tane. Karşıda da 40 tane gergedan var. Başlatalım isterseniz. Ben çok heyecanlandım. Köpek balıkları havada yüzüyordu. Gergedanlar çimlere zaten alışkındı. Oğlum top atsaydınız lan. Lan top atamadılar köpek balıkları. Yeniden ya, yeniden. Ben bunu saymam. Köpek balıklarının yerine başka bir şey koyalım. Warthog ne ya? Bu ne lan? Ha şey. Yaban domuzu. Tabii yaban domuzu ya. Nasıl bilmem. Gazel ne? Keçi herhalde. <laughs> Keçiler. Keçi. Yani şeylere karşı keçiler ayakta duramaz. Tamamdır. Arkadaşlar savaş şimdi göreceksiniz savaşı. 47, 48. Küçükler biraz. O yüzden 50 yapacağım. Şu tarafa da bir tane koyalım. 50. Şimdi ne koyalım? Üzerlerine minigun koyalım ya size de. Herkes aldı mı? Almayan varsa ses çıkarsın. Sen ne arıyorsun lan burada? Bu da komutanları. Arkadan yönetiyor takımı. Evet arkadaşlar bakalım timsahlar mı? Yoksa gergedanlar mı kazanacak? Timsahlar arkadaş ne heyecanlıymış savaş konusunda. Uçarak geliyorlar. Timsahlar köpek balıklarının öcünü aldılar. Her ne kadar denize girmesek de biz de suda yaşıyoruz.
Akrabamız sayılır uzaktan dediler köpek balıklarına ve gergedanlara. Acımadılar. Efsane garip bir oyun olmuş. Çok eğlenceli. İstediğiniz şöyle savaş türü varsa yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir iki bölüm daha muhtemelen çekeceğim. Sizden gelecek beğeni ve yorumlar ışığında arkadaşlar. Şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ya beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.